أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Hamd, dünya hayatı oyun ve eğlenceden ibarettir diye buyuran Allah'a salat ve selam, İbrahim Aleyhisselam'ın duası, İsa Aleyhisselam'ın müjdesi, Allah ile kullar arasındaki son bağ olan Resulullah'a, ehli beytine, ashabına ve tüm inananların üzerine olsun. Allahümme amin. Kardeşler, bugünkü dersimizde Peygamber Aleyhisselam'ın Abdullah İbni Ömer'in iki omuzundan tutarak ona ettiği vasiyeti, nasihatı ben de size edeceğim. Resulullah'ın samimiyetine bakın kardeşler. İki omuzundan tutuyor ve ona öyle nasihat ediyor. Biz hiç birbirimize karşı nasihat ederken öyle olduk mu acaba kardeşler? Onun için beni dinlerken sizleri iki omuzunuzdan tutuyormuşum gibi düşünün ve bu nasihatı öyle dinleyin kardeşler. Çünkü böyle bir nasihattır ki bu nasihatı hakkıyla anlayan birisinin bütün dertleri biter. Bu öyle bir nasihattır ki vallahi kişinin alıp bu sözü evine asması, hatta eşine, dostuna, çocuğuna vasiyet etmesi lazım. Bu öyle bir nasihattır ki dünyada emeli kısa tutmayı, yani uzun uzun hedefler koymamayı, kişiye yaşadığı anın hakkını vermeyi öğütler. Resulullah Aleyhisselam bir gün bazı sahabeler ile oturup hurma yedi. Yedikten sonra birkaç hurma artınca o birkaç hurmayı Bilal radıyallahu anh topladı ve bunları da yarın yeriz dedi. Bunun üzerine Resulullah, Bilal çok uzun emelli bir adam dedi. Allahu Ekber. Bilal çok uzun emelli bir adam dedi. Ya bu adam Resulullah Aleyhisselam vefat ettikten sonra ezan okuyamayan adam değil miydi kardeşler? Ya bu adam Mekke'de koca koca taşlar altında kendisine işkence edilirken ehad ehad diyen ve bu suretle işkencesi uzayan adam değil miydi kardeşler? Bilal ehad ehad dedikçe işkencesi uzuyordu. Lakin biz bugün o ehadi namazlarımız kısa sürsün diye söylüyoruz kardeşler. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu ekber. Bitti bu kadar. Ama kardeşler, Bilal'ın o günkü ehadiyle bizim bugünkü ahadimiz arasında dağlar kadar fark var. Ve biz Bilal'la beraber cennette olmak istiyoruz. Sadece yarını düşündüğü için Bilal'e Resulullah böyle demişse, yani bizi görseydi acaba ne derdi Resulullah? Bizler yarını değil, yıllar sonrasını düşünüyoruz kardeşler maalesef. Vallahi kardeşler, biz çok uzun emeller kuruyoruz. Onun için bir an önce emellerimizi kısaltmamız lazım. Çünkü bizim cennette Resulullah Aleyhisselam ile arkadaş olmak gibi bir derdimiz var. Resulullah'ın eşleri ganimetler gelince ondan dünyalık istediler ve bu konuda da ısrar ettiler ona. Bunun üzerine kardeşlerim, Resulullah Aleyhisselam eşlerini bir ay boyunca terk etti ve mescitte kaldı. Hatta eşlerinden bir tanesi Hazreti Ömer'in kızı Hafsa'ydı. Ömer gelip dedi ki, ey Allah'ın Resulü, emret kızımın boynunu vurayım dedi. Allahu Ekber kardeşler. Tabi Resulullah Aleyhisselam buna izin vermedi. Sonra kardeşlerim eşleri de bu isteklerinden geri döndüler. Bu öyle bir nasihat ki kardeşler, dünyaya ve dünyalıklara gönül bağlamamayı öğütler. Ama kimlere? Dertli olan kimselere. Allah'ın rızasına erme gibi, cennete girme gibi, cehennemden azat olma gibi dertleri olan kimselere bu nasihat fayda verir. Yok, eğer bu nasihat fayda vermez ise o kişilerde hayır yoktur demektir. Çünkü bir rivayette nasihat almayanda hayır yoktur buyuruluyor. Kardeşler, bu nasihat iki bölümden oluşuyor. Birinci bölüm Peygamber aleyhisselamın Abdullah İbni Ömer'e vasiyeti, yani nasihatı. İkinci bölüm ise Abdullah İbni Ömer'in Resulullah'ın bu vasiyeti, bu nasihati hakkındaki tefsiri. Bakın dinleyin şimdi vasiyeti. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh diyor ki, bir gün Resulullah benim iki omuzumdan tuttu ve bana dedi ki, bakın dikkat edin ha kardeşler. Resulullah'ın vasiyet ettiği bu kişi, Resulullah'ın nasihat ettiği bu kişi, yaşı küçük diye savaşa alınmayınca hüngür hüngür ağlayıp geri dönen bir kişi. Resulullah'ın nasihat ettiği bu kişi, ölünceye kadar seferde dahi gece namazını kaçırmamış bir kişi. Resulullah'ın nasihat ettiği bu kişi, gelini bir gün kocası Bilal'i ona şikayet edince hemen gider oğlunun yanına. Çünkü oğlu, Abdullah İbni Ömer'in oğlu, eşini mescide gitmesi için izin vermiyordu. Mescide gitmesini engelliyordu. Oğlunun yanına gidip diyor ki, ey oğlum, Resulullah'ın kadınları Allah'ın mescitlerinden yasaklamayın sözünü işitmedin mi? Oğlu evet ama deyince ama. O günden sonra kardeşlerim oğlu ölünceye kadar onunla konuşmadı. Sadece Resulullah Aleyhisselam'ın sözünün üstüne ama dediği için ha kardeşler. İşte öyle bir adama kardeşler, Resulullah Aleyhisselam öyle bir adamın iki omuzundan tutuyor ve diyor ki Kun fid dünya keenneke garibun ev abilu sebil. Abdullah, dünyada bir garip veya bir yolcu gibi ol. Va'dud nefseke min ehlil kubur. Ve nefsini de kabir ehlinden say. Allahu Ekber. Resulullah böyle bir adamın iki omuzundan tutup böyle diyorsa kardeşler, ya bizim iki omuzumuzdan tutsaydı bize ne derdi acaba? Abdullah İbni Ömer Resulullah'ın bu nasihatini, bu vasiyetini aktardıktan sonra insanlara şöyle derdi. Akşama eriştiğiniz zaman sabahı beklemeyin. Sabaha eriştiğiniz zaman ise akşamı beklemeyin. Sağlığınızda hastalığınız için bir şeyler hazırlayın. Hayatınızda da ölümünüz için bir şeyler hazırlayın. Şimdi gelin yavaş yavaş bu hadiste edilen nasihatler üzerine konuşalım kardeşler. Bakın, dikkat ettiyseniz bu hadiste Resulullah Aleyhisselam dünyaya karşı dikkatli olmak konusunda bizleri uyarıyor. Peki dünya nasıl bir yer kardeşler? Bakın bir hadiste dünya neye benzetiliyor? Bir rivayete göre bu dünya Allah'ın nazarında ölen bir köpeğin leşinden daha değersizdir. Bir rivayette bu dünya Allah'ın nazarında ölen bir köpek leşinden daha değersizdir. Başka bir rivayette ise kardeşlerim Resulullah Aleyhisselam diyor ki dünyanın Allah katında bir sivrisinek kanadı kadar değeri olsaydı ondan kafire bir yudum su dahi içirmezdi. İşte öyle değersiz bir dünyaya karşı bakın Resulullah nasıl olmamızı istiyor. Diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, sizin en hayırlınız dünyaya karşı kalben soğuk davranan, ahirete karşı da en istekli olanınızdır. Sizin en hayırlınız dünyaya karşı kalben en soğuk davranan, ahirete karşı da en istekli olanınızdır. Peki bu dünyaya karşı nasıl soğuk davranacağız kardeşler? Bakın dinleyin, Resulullah Abdullah İbni Ömer üzerinden bizlere reçeteyi veriyor. Ve diyor ki Kun fid dünya keenneke garibun. Dünyada bir garip gibi ol. Kardeşler, Arapçada garip kelimesi Türkçe'de kullanıldığı anlamda kullanılmıyor.
Biliyorsunuz Türkçe'de garip, fakir fukara anlamında kullanılıyor. Ancak kardeşler Arapçada bu anlamda kullanılmaz. Peki Arapçada garip ne demek? Garip kelimesi Arapçada gurbette olan anlamında kullanılır kardeşler. Peki kardeşler, Resulullah Aleyhisselam niçin gurbette olmamızı istiyor? Azık toplamamız için, azık azık. Yanlış anlamayın ha kardeşler. Buradaki azıktan kastım dünya malı filan değil. Çünkü bu dünyada dertleri dünyalık olanlar genelde gurbete niçin çıkıyorlar? Dünya azığı için değil mi? Lakin kardeşler bakın, Rabbimiz bizi başka bir azığa yönlendiriyor. Ve diyor ki ve tezevvedu fe inne hayru zâdi takva. Ey müminler, ahiret için azık toplayın. Bilin ki azığın en hayırlısı takvadır. Vettekûni ya ulil elbab. Ey akıl sahipleri, benden korkun diyor Rabbimiz. Kardeşler bakın, Allah'tan korkmak müessir amellerdendir. Yani kişiyi hayra sevk eder. Normalde bir kişi bir şeyden korktuğu zaman ondan uzaklaşır, kaçar, ama kişi Allah'tan korktuğu zaman Allah'a yaklaşır, Allah'a koşar. Hasan-ı Basri rahimahullah bu hadisi şerh ederken diyor ki, kişinin bu dünyada garip olması yani dünyaya değer vermemesi demektir diyor. Osman radıyallahu anh bir gün kölesine bir kese altın verir ve eğer bu bir kese altını Ebu Zer'e verebilirsen seni azat edeceğim der. O köle bir kese altını alır ve Ebu Zer'i bulur. Ebu Zer'e ben bunu sana infak etmek istiyorum der. Lakin Ebu Zer radıyallahu anh kabul etmez. Köle ısrar eder, Ebu Zer radıyallahu anh yine kabul etmez. En son köle Ebu Zer'e eğer sen bunu alırsan Osman beni azat edecek der. Bunun üzerine Ebu Zer radıyallahu anh der ki eğer ben bu malı alırsam sen azat olacaksın ama bu sefer ben köle olurum diyor. Allahu Ekber kardeşler. Yani kardeşler bu dünyada kiracı adam gibi olmak lazım. Ha, kiracı adam oturduğu eve çivi bile çakmaz değil mi kardeşler? Hani hep biz deriz ya, bu dünyada kiracıyız, bu dünyada kiracıyız. O zaman kardeş bu dünyaya çivi çakmaya çalışma. Bu sözün hakkını ver. Bu dünyada kiracı olmak lazım. Resulullah Aleyhisselam kardeşlerim dünyada bir garip gibi ol dedikten sonra devamında ev abiru sebil veya bir yolcu gibi ol dedi. Başka bir şey olma. Ya garip gibi ol veya yolcu gibi ol. Başka seçenek yok kardeşler. Ya garip olacağız ya yolcu olacağız. Yolcunun ne gibi özellikleri vardır kardeşler? Mesela yolculuğa çıkan birisi boş işlerle uğraşmaz. Ne demek boş iş kardeşler? Kişiye cennet kazandırmayan, cehennemden de uzaklaştırmayan her işe boş iş denir.
Ve kardeşlerim, boş işlerden uzak durmak Kur'an-ı Kerim'de zikredilen cennetlik müminlerin vasıflarındandır. Bakın Rabbimiz ne diyor? وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Onlar ki boş ve yararsız şeylerden yüz çevirirler. Resulullah Aleyhisselam da bu hususta diyor ki kişinin boş şeyleri terk etmesi onun Müslümanlığının güzelliğindendir. Kişinin boş şeyleri terk etmesi onun Müslümanlığının güzelliğindendir. Yine kardeşlerim, yolculuğa çıkan birisinin özelliklerinden bir tanesi de nedir? Yolculuğa çıkan birisi yanına sağlam arkadaş alır. Boş beleş bir kimseyle kimse yolculuk etmek istemez kardeşler. Hatırlayın, geçen hafta Cuma hutbesinde bir şey anlatmıştım. İsrailiyette geçen bir rivayete göre İsa Aleyhisselam bir gün bir adamla yolculuğa çıkar. Yanlarında da 3 tane ekmek vardır. Adam yolda giderlerken bir ekmeği gizlice yer. İsa Aleyhisselam yolda acıkınca arkadaşına gel yemeğimizi yiyelim der. Bir de bakar İsa Aleyhisselam, bir ekmek eksilmiş, 2 ekmek var. Adama der ki ey adam, bu üçüncü ekmeğe ne oldu? Adam da der ki ben bilmiyorum. Yani yalan söyler. İsa Aleyhisselam üstelemez ve yollarına devam ederler. Daha sonra kardeşlerim kör bir adam görürler. İsa Aleyhisselam ellerini kör adamın gözlerine katar ve Allah'a dua eder. Allah da ona şifa verir. İsa Aleyhisselam'ın yanındaki adam şaşırır. Ey İsa, bu nasıl oldu der. İsa Aleyhisselam adama, bu adama gözlerini iade eden Allah hakkı için söyle. O üçüncü ekmeğe ne oldu der. Adam yine ben bilmiyorum der. Yani yalan söyler. Daha sonra kardeşlerim yollarına devam ederler. Önlerine bir nehir çıkar. Karşıya geçmeleri lazım. Adam der ki ey İsa, nasıl karşıya geçeceğiz şimdi? İsa Aleyhisselam Bismillah de bana tabi ol diyor. Ve daha sonra kardeşlerim karşıya geçiyorlar Allah'ın izniyle. Daha sonra adam çok şaşırır. Ey İsa, biz nasıl oldu da böyle karşıya geçtik? İsa Aleyhisselam adama bizleri nehrin karşısına geçiren Allah adına söyle. O üçüncü ekmeğe ne oldu der. Adam yine kardeşler ben bilmiyorum der. Yani yalan söyler. İsa Aleyhisselam üstelemez. Biraz daha giderler, kumluk bir alana gelirler. İsa Aleyhisselam orada biraz kum toplar böyle ve sonra Allah'a dua eder. O kumlar altına dönüşür. Daha sonra üçe böler İsa Aleyhisselam o altını. Adam çok şaşırır. Ey İsa, bu kumlar nasıl altına döndü der. İsa Aleyhisselam adama der ki şu kumları altına çeviren Allah adına söyle. O üçüncü ekmeğe ne oldu? Kardeşlerim adam yine ben bilmiyorum der. Yani yalan söyler. Daha sonra kardeşlerim İsa Aleyhisselam üçe bölmüş diye altınları. Bak, bir parçası benim, bir parçası senin, diğer parçası da üçüncü ekmeği alan kişinin der. Bunun üzerine adam hemen der ki ben aldım, ben yedim o ekmeği İsa der.
Ve kardeşlerim İsa Aleyhisselam altınların hepsini ona verir. Oradan çeker gider. Yani böyle bir adamla yolculuk yapılmaz diye. Daha sonra kardeşlerim üç adam gelir. Bakarlar. O adamın yanına gelir bakarlar. Cılız bir adam, yanında da altın. Hemen o adamı öldürürler. O üç parça kardeşlerim altını kendi aralarında bölüşmek isterler. Daha sonra kardeşlerim üçü birine derler ki aralarından birine, git bize yiyecek bir şeyler al gel. O adam da gider, kalan ikisi orada kardeşlerim bir hesap yaparlar. Biz niye bunu üçe bölek ki? O adamı geldiğinde öldürelim, bunu ikiye bölelim derler. O yemeği almaya giden adam da yolda düşünür. Biz niye bu altınları üçe böleceğiz ki? Yemeğe zehir katayım, tek ben alayım diye düşünür. Ve kardeşler o yemeği almaya giden adam yemeğe zehir katar. Geldiği gibi, o altınların oraya geldiği gibi, arkadaşların yanına geldiği gibi hemen onu öldürürler. Daha sonra kardeşlerim o adamlar acıkmışlar ya, yemeği yerler, onlar da ölürler. Daha sonra İsa Aleyhisselam gelir. Aleyhisselam. Daha sonra kardeşlerim İsa Aleyhisselam gelir. İsa Aleyhisselam bakar yerde dört tane ceset altında olduğu gibi duruyor ve sonra şöyle der. İşte dünya adama böyle yapar. İşte dünya adama böyle yapar. Bakın Rabbimiz kitabında bizlere doğru kişilerle beraber olmamızı emrediyor ve diyor ki Ya eyyühellezine amenu ittakullah ve kunu ma'as sadikin. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve doğru kişilerle beraber olun. Doğru kişilerle hareket edin. Yine yolculuğa çıkan birisinin özelliklerinden bir tanesi de nedir kardeşler? Yolculuğa çıkan birisi daima vatanını özler. İnsanın asıl vatanı ise kardeşlerim cennettir, cennet. Çünkü Adem babamız ile Havva anamız oradan geldi. Onun için bizim asıl vatanımız cennettir. Bugün bazı insanların söylediği gibi şirk dolu diyarlar değildir bizim vatanımız. Hele bir tane de hadis uydurmuşlar. Vatan sevgisi imandandır. Bu uydurma. Böyle bir hadis yok kardeşler. Bakın ama şu vatan sevgisi imandandır. Eğer biz asıl vatanı cennet olarak görüp ona göre amel edersek bu sevgi sahih bir sevgi. Bakın İbn-i Kayyum Rahimahullah diyor ki haydi asıl vatanın adın cenneti için yola çık. Harekete geç, yani amel işle. Kardeşler İmam Nevevi Rahimahullah Riyazu Salihin eserinin mukaddemesinde bizlere bir şiir aktarır. Der ki o şiirde Allah'ın öyle zeki kulları vardır ki dünyayı üç talakla boşadılar. Allah'ın öyle zeki kulları vardır ki dünyayı üç talakla boşadılar. Ve onun fitnesinden korktular. Dünyaya baktılar ve şöyle dediler. Burası diri kimseler için kalıcı bir vatan olamaz. Bu yüzden onlar dünyayı deniz, salih amelleri ise gemi yaptılar. Bakın Resulullah Abdullah İbni Ömer'e nasihatının devamında diyor ki kardeşler, وَعْدُدْ نَفْسَكَ مِنْ اَهْلِ الْقُبُورِ. Nefsini de kabir ehlinden say. Gel de say kardeş. Nasıl sayacağız ki kardeşler bunca günahla? Adam kitabını yazmış ya, bir günahın 70 zararı var diye İbn-i Kayyım rahimahullah. Bakın seleften bir alime ölümü ister misin diye sorulunca o da şöyle demiş. Ben kalbini kırdığım birisiyle bile karşılaşmaktan utanırken kendisine isyan ettiğim Rabbimle karşılaşmayı nasıl isteyebilirim ki? Allahu Ekber. Ben kalbini kırdığım bir kişiyle bile karşılaşmak istemiyorken Allah'a karşı işlediğim cürümlerden dolayı nasıl ölümü temenni edebilirim ki diyor kardeşler. Onun için ölmeyi arzulayacak ameller işlememiz lazım kardeşler. Ölmeyi arzulayacak ameller işlememiz lazım. Bakın Abdullah İbni Ömer Resulullah'ın ona ettiği nasihatı nasıl tefsir etmiş. Diyor ki Abdullah İbni Ömer bu hadisi aktardıktan sonra insanlara şöyle derdi. Akşama eriştiğiniz zaman sabahı beklemeyin. Sabaha eriştiğiniz zaman da akşamı beklemeyin. Yani bir iyilik yapma fırsatını akşam mı buldunuz? Sabaha beklemeyin. O iyiliği yapın. Ölüm ansızın gelir çünkü. Bir iyiliği yapma fırsatını sabah mı buldunuz? Akşamı beklemeyin. O iyiliği hemen yapın. Veya bir kötülükten vazgeçme fırsatını akşam mı buldunuz? Hemen vazgeçin, tövbe edin. Sabah mı buldunuz? Akşamı beklemeyin, hemen tövbe edin. Çünkü ölüm ansızın gelir. Yani sevfeci olma, yani erteleyenlerden olma diyor. Seleften şöyle bir söz aktarılır. Erteleyenler, sevfeciler helak oldular maalesef. Sonra diyor ki kardeşlerim Abdullah İbni Ömer, sağlığınızda hastalığınız için bir şeyler hazırlayın. Sağlığınızda hastalığınız için bir şeyler hazırlayın. Yani şimdi gençsin, sağlıklısın, güçlüsün, bol bol namaz kıl, oruç tut, cihad et. Yani sağlığında Allah'a itaatle kendini meşgul et. Çünkü hastalandığında bunları yapamayabilirsin. Yapmaya gücün olmayabilir. Onun için sağlıklıyken salih amelleri biriktir. Hasta olunca fazla amel yapamazsın diyor. İnsanların kardeşlerim çoğu genelde rahatlık anında Allah'ı hiç anmazlar. Lakin zorluk anında hemen Allah derler.
İnsanlar rahatlık anında Allah'ı pek anmazlar. Lakin zorluk anlarında hemen Allah derler kardeşler. Oysa Resulullah Aleyhisselam sen rahatlık anında Allah'ı an ki senin zorluk anında da Allah seni ansın, sana yardıma gelsin diyor kardeşler. Hasan-ı Basri bir gün taşlarla oynarken Allah'a Allah'ım beni iri gözlü huriler ile evlendir diye dua eden bir adam gördü. Bunun üzerine adama sen ne kadar kötü bir damatsın. Taşlarla oynayarak hurilerle nişanlanmak istiyorsun dedi. Eminim ki kardeşlerim aramızdaki herkes hurilerle evlenmek istiyordur. Lakin kardeşler bu hurilerin bir bedeli var. Nasıl ki dünyada evlenirken mehir veriyoruz değil mi kadına, eşimize? Yani evlenmenin bir bedeli var. Cennette bulunan o iri gözlü hurilerin de bir bedeli var kardeşler. Onlar kardeşlerim öyle eşler ki dünyaya şöyle baksalar güzelliklerinden her taraf nur olur. Onlar öyle eşler ki başörtüleri dünyaya düşse o başörtüsü için erkekler birbirleriyle savaşır diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kardeşler. Onun için bedelini ödemek lazım. Sonra diyor ki Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh, hayatınızda da ölümünüz için bir şeyler hazırlayın. Kardeşlerim geçen gün rüyamda yakın zamanda vefat etmiş olan Yusuf kardeşi gördüm. Şöyle bir bakıştık onunla. Kardeşlerim rüyadan çıkan mesaj şuydu. Ahi, çok boş yere vakit geçiriyorsunuz. Bol bol salih amel işleyin. Ahi, çok boş yere vakit geçiriyorsunuz. Bol bol salih amel işleyin. Kardeşlerim son söz, Müslüman bir kimse bu dünyada bir garip veya bir yolcu gibi yaşar, nefsini de kabir ehlinden sayarsa, ayakları yerde ama kalbi arşa asılı bir şekilde yaşar. Allah Azze ve Celle dünyada bir yolcu veya bir garip gibi olmayı bizlere nasip etsin. Allah Azze ve Celle yeryüzünün doğusunda ve batısında tek gayeleri ilahi kelimetullah olan, gerek silahıyla, gerek kalemiyle, gerek teriyle mücadele eden bütün Müslümanlara yardım etsin. Allah Azze ve Celle bizleri izzetli günlerimize tekrar döndersin. Allah Azze ve Celle Resulullah Aleyhisselam'ın kendisinden istediği bütün hayırları bizlere de versin. Sığındığı bütün şerlerden de bizleri de korusun. Allah Azze ve Celle bizlere hem bu dünyada hem de ahirette iyilikler ve güzellikler nasip etsin ve bizleri cehennem azabından korusun. Allah Azze ve Celle yaratılışımızı güzelleştirdiği gibi ahlakımızı da güzelleştirsin. Allah Azze ve Celle bizleri iyilik yapınca sevinen, kötülük yapınca da ağlayıp bağışlanma dileyen kullarından eylesin. Allahümme amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.